Muazzez Abacı boksör bir babanın şarkıcı kızıydı. 80'lerin ünlü assolisti, dönemin namlı kabadayısı Hasan Heybetli'nin fırtınalı aşkıydı. Film gibi bir şöhret hikayesi yaşadı. Zamanla inatlaşmadan zirvedeyken sahneleri bıraktı. Ancak zaman hiçbirimizden yana değildi. 78. yaş gününde vatanından uzakta ölüm haberi geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun.
Muazzez Altıok, Kasım 1947'de Ankara'da dünyaya geldi. Babası Sarı Bomba lakaplı boksör Oktay Altıok'tu. Ancak daha 1,5 yaşındayken babasını zatürreden kaybetti. 5 yaşındayken annesiyle gittiği Ankara Palas'taki geceye dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakanı Adnan Menderes de katılmıştı. Sesi güzel diye sahneye çıkarıldı. Bayar seslendirdiği Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur şarkısını çok beğendi. Özel olarak ilgilenip Küçük Muazzez'i Ankara Koleji'ne yazdırdı. Liseye kadar burada yatılı okudu. 1967'de Ankara Radyosu'na stajyer olarak girdi. Orada çalışırken yasak olmasına rağmen bir gece kulübünde sahne almaya başladı. Göbek adı Hicran'ı kullandı. Tam o günlerde müzik hülyasına aşk arası verdi. 18 yaşındayken polis memuru Abdurrahman Abacı ile evlendi. 1969'da doktor kızı Sabah dünyaya geldi. Çift 1970'te boşandı. Muazzez Abacı boşandı ancak ilk eşinin soyadını kullanmaya devam etti. 70'lerin başında yavaş yavaş tanındı. İlk konserini verdi. Gazetelerde haberi çıkmaya başladı. Ancak hayal ettiği büyük şöhrete kavuşmasına daha çok vardı. 1973'te Afyonlu avukat Atilla Kurtbaş'la evlenip oraya yerleşti. O sırada sürekli radyo programlarına ve televizyona çıkmaya başladı. Bu sayede giderek ünlendi. 1973'te ilk 45'liği çıktı. Bir sene sonra ise artık Yıldızlar Sahnesi Maksim Gazinosu'nda az solistti. Plakları peş peşe çıkan ve iyi bir satış rakamına ulaşan, Maksim'de sahnesi dolup taşan Muazzez Abacı 1975'te ikinci evliliğini de bitirdi. Aynı günlerde yeraltı dünyasının ünlü bir kabadayısı her akşam Maksim Gazinosu'nda onu dinlemeye geliyordu. Bu hayranlık bir süre sonra aşka dönüştü. Hasan Heybetli her gece gazinoda izlediği Muazzez Abacı'ya sonunda bir akşam telefon etti, kendisini tanıtıp camdan bakmasını istedi.
"Muazzez Hanım, rica etsem camdan dışarı şöyle bir bakar mısınız? Size bir sürprizim var," dedi. Bir baktım, bütün cadde baştan aşağı gül, çok hoşuma gitti. Dahası da var. O gece gazinodan çıkarken otomobilimin önünde koca bir kamyon belirdi. Derken damperi açıldı ve yola güller saçıldı. Bugün parayla bile yapılamayacak davranışlar. Bunlar bir anda sanatçı olarak ruhumu aldı gitti. Bu insanı tanımak istedim.
Hasan Heybetli, Muazzez Abacı'yı oturduğu sokağa döktüğü iki kamyon gülle etkilemeyi başardı. Ardından aşk ve fırtınalı bir birliktelik başladı. Ancak Heybetli sürekli cezaevine girdiği için beraberlikleri normal bir ilişki değildi. Kavgaları da aşkları da filmleri aratmıyordu. Muazzez Abacı, Heybetli'nin sahneleri bırakması için gönderdiği paraları poşete doldurup dışarı atacak kadar da deli dolu bir kadındı. Ünlü assolist 1980'de cezaevinde bulunan Hasan Heybetli ile evlendi. Sonra da Aksaray'da kaldığı cezaevinin karşısında bir ev tutup orada kaldı. Seneler sonra o günleri Hasan cezaevinin bahçesinden bir ıslık çalardı, ben balkona koşardım sözleriyle anlatacaktı. Muazzez Abacı Hasan Heybetli sayesinde gece hayatında korunan kollanan bir assolist oldu. Zeki Müren ve Bülent Ersoy'a bile şiddet uygulayan Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan, Muazzez Abacı'ya karşı hiçbir zaman aynı tavrı gösteremedi. Hatta bir defasında o, Fahrettin Aslan'a kızıp terlik bile fırlattı.
Dayak fasılları ünlü bildiğim kadarıyla. Herkesi dövmüş, ben hariç galiba. Benim ona terlik fırlatmışlığım var. Ona atar gibi yapıp kapıya fırlattım. Sinirlendiğimi belirtmek için.
Evlilikleri 3 sene sürdü. Sonra boşandılar. Ancak hem aşkları hem de kavgaları devam ediyordu. Yeniden nikah masasına oturdular. Ama Hasan Heybetli'nin vukuatları bitmiyordu. Çıktıktan bir süre sonra yine cezaevine giriyordu. Belki de bu yüzden evlilikleri yine yürümedi. 1993'te bir daha bir araya gelmemek üzere boşandılar. 2006'da Hasan Heybetli tek bir gülle tekrar Abacı'nın kapısına geldi. Yeniden bir araya gelecekleri haberleri çıktı ancak olmadı.
Hasan'la uzun süren bir beraberliğimiz oldu. Ona aşkla bağlıydım. Ama dip dibe yaşamadık. Çünkü o hep hapisteydi. Ama yine de onunla birlikteliğimiz lezzetliydi. Bana getirdiği, yüklediği kurallar belki birçok şeyden beni korudu. 20 ila 25 yılda 2,5 seneden az beraber olabildik. Çoğunlukla hapishanedeydi. Kızımla birlikte yaşadım. En ufak bir üzüntüm yok. Tabii ki hatalarım, yanlış seçimlerim oldu. Fakat pişmanlıklarla kendimi yiyip bitirmedim. Pişmanlıklarımdan ders almaya çalıştım. Beni yaralayan çok büyük pişmanlıklarım olmadı. Özel hayatımdaki seçimleri de kendim yapmadım. Hep seçildim.
80'lerde Hasan Heybetli ile ilişkisi sanatının önüne geçen Muazzez Abacı bir yandan da müzik çalışmalarına devam ediyordu. Muazzez Abacı Söylüyor, Geceler ve Şakayık albümleri bu dönemlerde çıktı. Sezen Aksu'nun Firuze şarkısını yeniden yorumlamasıyla hem dikkat çekti hem de tarzında değişiklik yaptı. Bir dönem nereye bakarsanız bakın Muazzez Abacı'yı görüyordunuz. Fuarlarda, gazinolarda, TRT ekranlarında hep o vardı. 1983'te sanatçılar arasında vergi rekortmeni olacak kadar popüler ve çok para kazanıyordu. Muazzez Abacı sadece şarkılarıyla değil, çevresi ve onu dinlemeye gelen kudretli izleyicileriyle de gazeteleri süslüyordu. Özal, Demirel, hatta 12 Eylül darbesinin kudretli paşası Kenan Evren bile onu dinlemeye gidiyordu.
Muazzez Abacı güzelliğine ve şöhretine rağmen hiç Yeşilçam filminde oynamadı. Gelen teklifleri kabul etmedi. Sadece şarkıcılık yaptı. Muazzez Abacı deli dolu, biraz da sert bir kadındı. Sahneye alkollü çıkan darbukacısının kafasına darbukayı geçiren, kendisine eşlik edemeyen kemancının kemanını kıran, sahne aldığı gazinoda ceketini sandalyesinin arkasına asan hatırlı müşteriye kızıp sahneyi terk eden bir assolisti. Prensipleri kadar kaprisleri de vardı. Muazzez Abacı hem sesi hem de tarzıyla sanat müziğine çok yakıştı. Radyodan aldığı terbiyeyi hep muhafaza etmeye çalıştı. Arabeskin fırtınalar estirdiği bir zamanda Türk sanat müziğine sadık kalmaya çalıştı. Gazinoların tek tek kapanmaya başladığı 80'lerin sonu ve 90'ların başında Muazzez Abacı, 1990'da çıkardığı Vurgun albümüyle zirveye yerleşti. Cemal Safi ve Selçuk Tekay'ın arabesk tınıları ağır basan Vurgun parçası Muazzez Abacı'ya ikinci baharını yaşattı. Muazzez Abacı sonraki senelerde albüm ve konserlerine devam etti. Yeniden yorumladığı Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor, Kar Yangınları, Özledim şarkıları ve Serdar Ortaç'ın Umrumda Değil parçasıyla 90'ları bir hayli hareketli ve parlak geçirdi. 1997'de sahnedeyken fenalaştı. Grip önce zatürreye çevirmiş, ardından akciğer yetersizliği gelişmişti. Muazzez Abacı 8 gün komada, 10 gün yoğun bakımda kaldı. Ölümden dönen ünlü şarkıcı için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Hastanede yattığı zaman da şöhretin, gençliğin, dünya hayatının ne kadar gelip geçici olduğunu anladı. Bu yüzden mi bilinmez, iyileştikten sonra Tövbe Allah'ım adlı ilahi seslendirip klip çekti. 1998'de devlet sanatçısı olan ve müziğe uzun bir süre ara veren Muazzez Abacı, 2014'te geri döndü. Sonrasında sonuncusu 2018'de çıkan iki albüm daha yaptı. En son az solistlerin kaprislerine vurgu yapan ve Gönül Yazar'la oynadığı reklam filmiyle gündeme geldi.
Ne oldu, tutamadın mı tüylü bamya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordun?
Zamanla inatlaşmadan müziği ve sahneleri zirvede bırakan Muazzez Abacı, 2019'da evinde düştü, bacağı 3 yerinden kırıldı. Tedavisi aylar sürdü. Sık sık Amerika'ya gidip kızı ve torunuyla zaman geçiren Muazzez Abacı, Ekim 2025'te yine Amerika'daydı. Ancak 30 Ekim'de kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan ünlü sanatçıya stent takıldı. Sonrasında böbreklerinde oluşan sorun nedeniyle yeniden yoğun bakıma alındı. Ardından sevenlerinin günler süren endişeli bekleyişi başladı. Muazzez Abacı'nın Amerika'da tedavi gördüğü hastanedeki yaşam mücadelesi bir hafta sürdü. 12 Kasım 2025'te acı haberi geldi. Kaderin bir cilvesi olsa gerek, 78 sene önce dünyaya geldiği gün ruhunu teslim etti.
Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Muazzez Abacı sesi, tavrı ve hanımefendiliğiyle sanat müziğini en iyi temsil eden kadın seslerden biriydi. Gazinolar çağının en yaldızlı assolistlerinden biri oldu. 70'lerden 2000'li yıllara kadar hep sahnelerdeydi. Yaklaşık 40 sene boyunca da bu çizgide devam etti. Zaman çok çabuk geçti. Bir ömür bitti. Artık gazinoları tıklım tıklım doldurduğu, kasetlerinin çok sattığı günler geçmişte bir anı olarak kaldı. 78. yaş gününde hayata veda eden Muazzez Abacı, geride sevenlerini kadife sesiyle maziye, nostaljik bir yolculuğa çıkaran unutulmaz şarkılar bıraktı.
Sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.